Merhabalar, gündeme dair yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bugün neleri konuşacağız? Bugün kademeli emekliliği, kademeli emekliliğe siyasetin bakışını ve aynı zamanda staj mağdurları ve bağkurlarla ilgili durumu da aslında değerlendirmiş olacağız. İşçilerin toplu sözleşmesini çok detaylı bir şekilde değil de yüzeysel gündemde neler konuşuluyor bu kısımlara değinerek sonrasında memurların toplu sözleşmesine değinip yayını sonlandıracağız. Kademeli emeklilikle ilgili uzun süredir yayınlar yapıyoruz. Uzun süredir kademeli emeklilik çalışmalarını kim ne dedi, kim neyi düşünüyor, neyi ne şekilde söyledi şeklinde takibimizi yapıyoruz. Değerlendirme yayınlarımızı sıkça yapmaya çalışıyoruz. Haftada en az 1-2 defa değerlendirme yayını yapıyoruz ve bu yayınları da yapmaya devam edeceğiz. Hatta daha da farklılaştırarak aslında bu yayınları geliştirerek devam edeceğiz. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili yaz ayları olduğu için elbette ki biraz slow devam ediliyor. Yani biraz yavaş gidiyor mücadele, ancak mücadeleyi yine de EMAD Derneği yöneticileri olsun, diğer bireysel olarak bu mücadeleye katkı sunan arkadaşlar olsun yine de devam ettiriyorlar. Meclisin kapalı olmasına rağmen bu mücadele devam ediyor ki devam da etmeli. Çünkü kademeli emeklilik dediğimiz husus ne kadar geç çıkarsa o kadar fazla mağduriyet yaratmış oluyor. Şu an her geçen gün mağduriyet yaratarak gittiği için ne kadar erken çözüme giderse, ne kadar erken emeklilikte adalet tesis edilirse o kadar önemlidir. <coughs> Onun için bu çalışma önemli. Yazın sıcağı da olsa, kışın soğuğu da olsa çalışma önemli. En son Elazığ'da bir stand etkinliği yapılmıştı, broşür etkinliği yapılmıştı. Onun dışında farklı illerde siyasi parti temsilcilerinin ziyaretleri vardı, dosya teslimleri yapıldı. Bu durumlar elbette ki sürece katkı sağlıyor. Ancak her zamanki söylediğimizi yine söyleyelim. Yeterli bir mücadele şekli değil. Bunun arttırılması gerekiyor. Kolay değil. Bunun farkındayız. Kolay değil. Ancak bir şeyin çözüme gitmesi için de daha fazla mücadele olmak zorunda. Niçin daha fazla olmak zorunda? Artık belki de Kasım ayında seçim durumu söz konusu olacak. Ağustos'ta örneğin ilanı yapılacak. Bilemiyoruz. Hadi diyelim Kasım'da olmadı, bir sonraki bahar aylarında olsa bile bu önümüzdeki Ekim, Kasım, Aralık döneminde mecliste bu çalışma yapılması gerekiyor. Yani her halükarda önümüzde çok büyük zamanlar yok. Bu nedenle daha fazla çalışmak zorundayız ya da daha fazla mücadele etmek zorundayız. Eğer sorunun çözümünü istiyorsak, emeklilikte adalet tesis edilsin istiyorsak.
Daha fazla mücadele olmak zorunda. Mücadelenin tabana yayılması, her seferinde söylüyorum, bıkmadan söylemeye de devam edeceğim. Tabana yayılması, kademeli emeklilikle ilgili beklentisi olan herkesin, tamamı olmasa bile genel ekseriyetinin mücadeleye destek sunması, bazılarını sosyal medya üzerinden, bazılarının alana gelerek, bazılarını da derneğin vermiş olduğu görevleri yerine getirerek sunması gerekiyor. <coughs> Bu <coughs> olmadığı sürece maalesef çözüme gitmesi çok mümkün değil. Gelelim siyasetin bakışı kısmına, yani siyaset kademeli emekliliğe nasıl bakıyor, staj mağdurları kısmına nasıl bakıyor, bağkur prim sorununa nasıl bakıyor? Bunlara bir bakalım. Ya siyaset daha çok faydacı yaklaşır. Yani bu bugünün siyasetiyle alakalı bir durum değil. Bundan 30 yıl önce de öyleydi, 50 yıl önce de öyleydi. Yani siyaset kendi partisine etkisi olmayacak çalışmaları mümkün olduğunca yapmamaya çalışır ya da bunlara zaman ayırmaz. Kendi partisine katkısı olacağını düşüneceği seviyeye getirilmesi gerekiyor. Eğer bir sorun çözüme gitsin isteniyorsa, A partisi üzerinden çözüme gitsin isteniyorsa ya da B partisi üzerinden çözüme gitsin isteniyorsa o partilere katkı sağlayacağını hissettirmek gerekiyor. Bu his nasıl olur? Elbette ki büyük mücadeleyle olur, güçlü mücadeleyle olur. Her yerde kademeli emekliliği duymalarıyla olur. Staj mağdurlarının sorunlarını duymaları ve bu noktada da cevap veremeyecek seviyeye gelmeleriyle olur. O kadar güçlü mücadele edersin ki artık cevap verecek durumda olmaz. O zaman ne olur? İşte o zaman bu sorunu çözersek hem bu kişilerin mağduriyetini ortadan kaldırmış olacağız, hem de partimize şu kadar katkı sağlayacak tarzı siyasetçinin düşünmesine sağlamış olacağız. Bunun için işte aslında az önceki bahsettiğimiz konu mücadelenin tabana yayılması, mücadelenin her alanda sürmesi, hukuki zeminin her alanında, her zamanında bu mücadelenin devam etmesi. Eğer bu mücadele o şekilde devam ederse Kasım-Aralık aylarında diyelim ki seçim yapıldı ya da daha sonraki tarihlerde seçim yapıldı ama seçim öncesi Kasım-Aralık'a denk geldiğini varsayalım. O zaman işte sorunun çözüme gitmesi çok daha kolay olacaktır. Yani siyasetçiler genel olarak duruma bu şekilde bakar. Muhalefet partisi de olsa, iktidar partisi de olsa olaya daha çok oy şekliyle bakıyor. Yani ne kadar oy alabilirim ya da ne kadar partime katkı sağlar gözle baktığı için mümkün olduğunca siyasetçiyi bu şekil düşünmeye sevk edecek mücadele yapmak lazım. O kadar büyütmek lazım mücadeleyi, o kadar genişletmek lazım. Bunu yaptığımız zaman o zaman mücadele sonuç vermeye başlayacaktır ya da işte şu zamana kadar çözüme kavuşacaktır diyebiliriz. Şu an bunu maalesef kesin bir tarih veremiyoruz. Şimdi gelelim İşçi toplu sözleşmelerine. İşçi toplu sözleşmeleri 6 aydır falan devam ediyor. Aslında 6 aydır değil, 2-3 aydır hükümet olaya müdahil olmuş durumda. Yani teklif vereceğim, verdim, işte şu kadar teklif vermesi bekleniyor tarzı kamuoyunda konuşulmasına baktığımız zaman 2-2,5 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Hükümet 2 teklif verdi sanırım. 3. teklifini verdi, tekrar geri çekti söylendi. Bu şekil haberleştirildi. <coughs> Yani <coughs> %24 gibi bir oran, ilk 6 ay için %24 gibi bir oran teklif edildiği söylendi. Ama sonrasında 3-4 gün sonrasında bu teklifin geri çekilerek, revize edilerek, yani revize edilmesi yukarı doğru revizeden bahsetmiyoruz. Aşağı yönlü bir revizyona gidildiği, verilenin biraz daha aşağısı teklif edilmeye başlandığı söyleniyor. Bu noktada çok fazla konuşuluyor işçiler arasında ya da bu konuya ilgi duyan kişiler arasında çok fazla konuşuluyor. 1 Ağustos itibariyle grevlerin başlama durumu var. Tabii ki bu grevlerin başlaması yine sendikaların alacağı kararlara bağlı olduğu için sendika yöneticileri burada kritik rol oynuyor. Pazartesi günü sendikalar kendi toplantılarını yapacaklar. Bu noktada <coughs> nasıl bir yol haritası izleyeceklerini aslında belirlemiş olacaklar. İşçilerin, kamu işçileri tabii bu arada bu söylediğimiz kişiler, kamu işçilerinin grev durumu ne getirir, artı mı getirir, eksi mi getirir, bunu hep birlikte göreceğiz. Ama sonuç olarak şu an kamu işçilerinin toplu sözleşmesi 6 ay geçmesine rağmen hala imzalanmış değil. Gelelim memur için toplu sözleşme, yani 8. dönem toplu sözleşme 1 Ağustos'ta görüşmelere başlıyor. Bu 1 Ağustos'ta başlayacak görüşmelere Yetkili sendika taleplerini açıkladı. Yetkili sendikanın açıkladığı talepler gerçekleşirse elbette ki memur için çok da kötü olmayan, memurun aslında beklentisini tamamıyla olmasa da kısmen karşılayan talepler. Ancak sorun memur senin ya da işte yetkili sendikanın talep edememesinde değil, talebini direterek kazanıma dönüştürememesinde ya da kazanım diye söylediği birçok durumun aslında kazanımla alakası olmadığını, tamamıyla memuru aldatma ya da işte memur aldatmacası şeklinde durum olduğunu <coughs> daha önceki yapmış olduğumuz yayınlarda, çalışmalarda defaten dile getirdik. Burada sorun, yani memur senin sunmuş olduğu tekliflerde eksikler yok mu? Elbette ki var. Onların içine girsek bir saat yayın yapmamız gerekir. Ancak bizim burada özellikle değinmeye çalıştığımız husus memur senin sunmuş olduğu tekliflerin, yani 100 teklif sunmuşsa 2 teklifi kabul ettirdiği zaman o çok, çok süper kazanım elde ettik deyip imza atması. Sorun burada. 100 teklif ediyorsan senin en az 30-40 kazanım elde etmen lazım. Bu 30-40 kazanımla da kazandık dememen lazım. Şartlar bunu gerektirdi, maalesef böyle oldu demen lazım. Ama 100 tekliften 3 tanesi, 2 tanesi, 3 tanesi olursa çok büyük kazanım elde ettik diye ortalığı birbirine katmaya çalışıyorlar. Sorun burada. Teklifleri 3 aşağı 5 yukarı benzer sendikaların hepsi yapıyor. Teklif değil ya da işte talepleri, teklif diyoruz sürekli, teklif üzerinden gittiğimiz için talepleri herkes yapıyor. Önemli olan bu taleplerin ne kadarının karşılandığıdır. Karşılanması için sendikanın hangi aksiyonlar aldığıdır. Önemli olan kısım bu. Ancak memur sen kazanım elde etmek değil de memuru biraz daha nasıl oyalarım hesabını güttüğü için maalesef bu 7 toplu sözleşmede olmadı. 8. toplu sözleşmede de yani şu anki görünen itibariyle baktığımızda yine olmayacak. Çünkü bir, taleplerin yapılış şekli olması gereken seviyede değil. İki, <coughs> enflasyon toplu sözleşme masasında hala sopa gibi duruyor. Enflasyonun toplu sözleşme masasında bu şekilde durduğu hiçbir toplu sözleşmede çalışan tarafı ya da işte memurların tarafı, memurların yetkilisi olan sendikanın kazanımla kalkma, bir başarıya imza atma imkanı yok, ihtimali yok. İlk etapta yapılması gerekeni aylardır söylüyoruz. Nedir?
Enflasyon toplu sözleşme masasından çıkarılmalıdır. Bu çıkarılmadan, yani enflasyonu toplu sözleşme masasından çıkaralım derken bir kenara atalım, hiç memuru ilgilendirmiyor anlamında değil. Enflasyon dediğimiz olgu fiyatların güncellenmesi ise ücretlerin güncellenmesi anlamına geliyorsa enflasyon farkı ya da enflasyon oranında artış, o zaman bunu her yıl konuşmanın bir alemi yok. Bunu doğrudan yansıyacak şekilde aylık yansıyabilir, 3 aylık yansıyabilir, 6 aylık yansıyabilir. Nasıl yansıttığı önemli değil. Aylık olursa çok daha güzel olur. Ama sonuç olarak doğrudan yansıtıldığı bir mevzuatsal düzenleme yapılması gerekiyor. Bu yapılacak. Bunun dışında, bunun üzerinde eğer işte ülkenin büyüme koşulları, ülke şartları, piyasadaki durumlar, kamunun bütçesi, bunların hepsi göz önünde bulundurulup zam pazarlığı yapılması gerekiyor. Bu yapılmadığı sürece enflasyonla birlikte konuşulan hiçbir pazarlık kamu çalışanına bir kazanım elde ettirmeyecektir. Onun için de bu toplu sözleşmeden de çok büyük bir beklentimiz maalesef yok. Ama tabii ki süreci takip edeceğiz. Hem burada hem de sendikamızın kanalında bu konuyla ilgili özellikle daha fazla yayın yapacağız önümüzdeki bir aylık süreçte. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.